Herkese selamun aleyküm. Şöyle kısa video çekeceğim şimdi. Aslında uzun video çekmişim ama ondan önce bununla bir bilgilendirme yapalım size. Bilgi videosu paylaşacaktım. Ama horozları gösterdim. Daha önemli bilgiler verdim. Biraz da birbirlerine bazılarına değdirdik. Kimse üstüne alınmasın. Tabii ki o zihniyeti olanlar alınsın abi. Problemimiz yok. Ama artık e, bizim psikolojimizi bozdukları, bozdular daha doğrusu. O yüzden paylaşmak istedim. Kimsenin değerli olmadığını söylemek istedim. Bilesiniz. Bu o yüzden bu videoyu izleyin. Ondan sonra o videoyu paylaşacağım. Daha iyi anlayacaksınız ama o videoyu dinleyin. Tabii ki eleştiri yaptığımız insanlarımız oldu. Ama ondan ziyade hem yaptık hem de bilgi paylaştık. Horozun nasıl hazırlanacağından tekrar küçük de olsa bahsettik. Bilesiniz. Bu da benim şeftali çilim. Bu da bizim yine Fest'ten, internet üzerinden aldığımız kafa yok, gaga yok, göz yok, haş yok. Böyle bir tavuk. Beğendik, aldık. Daha doğrusu bunun akıbetini doğru konuşalım. Bunu Necdet görmüştü, bana atmıştı. Abi nasıl dedi. Dedim iyi tavuk, güzel tavuk. Eski yerli kan tavuklardan diye söyledik. Ama al demedik, alma dedik. Çok uygun fiyata aldı. Bize bir baktım otobüse katmış, sana gönderiyorum dedi. Biz de şoktayız. Zaten parmak kırıktır. Bakarsanız arka yere basmıyor. Kümes gagasında tamamen tüm benliğini bırakmış bir tavuktan bahsediyoruz. Neyse. Tabii ki almış gönderince bize gönderdi. Parasını ona iade ettik, gönderdik. Ha almıyordu. Biz sevmediğim işler, mal geldi. Bugün ölümlü kalımlı dünya bir şey olur. Şey üstümüze yük kalmasın. Neyse tavuk güzel. Maşallah tüyü müyü her şey güzel. Şu kalem yapılanı da gösterebilirsem bakar mısınız abi? Allah nazardan saklasın. Ama dediğim gibi göz yok. Kafa yok. Ayak yok. Yani kim bundan şimdi yavru alır? Ha, bu sene alamayacağız tabii ki. Barıştamadık. Hala da barışamadık tavuklarla. Ama neydi? Şöyle anlatayım. Seneye kısmet olursa alacağız yani. Göreceksiniz hep beraber. Maşallah maşallah maşallah. İyi, güzel, ağır. Eski yerli kan tavuklar nasılsa bildiğiniz gibi ağır, güzel, az vuran, öz vuran. Ama tabii aktif horoz vurursan aktif verir, yavaş vurursan yavaş verir. Öyle bir tavuklardan. Neyse Maraş'tan gelme daha doğrusu. Maraş'tan almış. Hani böyle bir küçük bir video çekelim, bilgilendirelim diye söyledik. Hem de bu da yeni damızlı tavuk, tavuk olarak videosu olarak kalsın. Yeni damızlığımız şeftali çilek kullanmayı düşünüyorum. Düşüneceğim. Ama bu sene değil tabii ki. Zaten yumurtlamıyor da. Ama şöyle anlatayım. Beyaz tavuğumuz yumurtladı. Çilimizi yanına attık.
iki kilo üç yüz gram, iki dört yüz dedim ama iki iki yüz olacak. Attık bunları, böyle eşleme yaptık. Bakalım hayırlısı Allah'tan. Bakacağız. Bir de şunlar da başladılar. Dönbaşın oğlu aldığım kestane tavukta, bu da yumurtluyor. Bundan da koyacağız. Karışık deneyeceğiz. Geç oldu. Alınmayacak zamanın yavruları. Ama bakacağız işte, deneyeceğiz. Bu da Brezilya'da dön başı artık da yavaş yavaş atmaya başladı. En fazla bir iki tane daha koyar. Daha da koymaz. Neyse, horozlarımızı gösterdik videoda. İyi dinleyin abiler. Kimse yine diyorum üstüne alınmasın. O zihniyetteki olanlar üstüne alınıyorsa alınsın abi. Ne konuştuysam zihniyeti bozuk olan adamlar için konuştum. Hiç kimse için konuşmadım. Bak yine söylüyorum. Bizi herkesten ricam enayi yerine koymayın. Herkesin kendine göre vakti var, kendine göre işi var, kendine göre bir ailesi var. Ee, geçirmesi gereken vakti var. Bir insan kimseyi kırmıyorsak ölümlü kalım dünyada. Diyorsak ki kimse kırılmasın, kimse etmesin. Hani kalp kırmayalım diyorsak siz de bir yerde edebinizi, adabınızı bileceksiniz. Bize inanmıyorsanız soru sormayacaksınız. Başınızın sıkıştığı an yazıp ileride gidip başkasının başka paylaşımlarda bizi karalayıcı yorum yazmayın abiler. Lütfen sizden rica ediyorum. Neyse şöyle bir gösterelim dedik. Tekrar damızlık tavuğumuzu da, yeni tavuğumuzu da gösterelim. Bu da aslında beyazlardan daha erken alındı ama göstermedim. Buyurun. Görün. Kimse alır mı abi? Almaz. Kaşı belli değil, gözü belli değil, gaga belli değil, ayak yok, parmak yok, her şey mevcut yani. Iskarta bir hayvan. Bu da şeftali şirim abi. Aa, kumaşını yedim. Allah nazardan saklasın. Kilo altı abi, yatalak hayvan. Ağza dönemdir abi. Tüyünü bozmayacağız bu sene. Bunlar böyle devam edecek abi. Allah nazardan saklasın. Neyse, hakkınızı helal edin. Hatamız kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın.